Bir porno oyuncusunun itirafları. Ne izledik ya biz?
Rocco.
Rocco.
Rocco. Porno.
Rocco. Porno. Biz bir şey izledik. Ee, <laughs> sizinle paylaşalım mı paylaşmayalım mı çok e, tartıştık. Daha sonra benim ısrarlarımla paylaşmaya karar verdik. Bulut biraz isteksiz bugün.
Videoyu yapmakta isteksiz değilim. Filmi çok isteksiz. Filmi, tırnak içerisinde filmi isteksiz izledim biraz.
Belgesel diyorlar.
Hadi öyle desinler. Pek değil. Bize bir filmden bahseder misin balım?
Bu film, bu belgesel Netflix'te var. İsmi Rocco. Rocco çok ünlü bir porno film oyuncusu. Ee, bu filmde onun itirafları, onun karısına bile söyleyemediği bazı olaylar, filmlerini icra ederken, sanatını icra ederken yaşadığı tatsız, tatlı, e, güzel, çirkin olaylar üzerine sektörü biraz anlamamıza sağ- sağlayan bir film olmuş, bir yapım olmuş. Netflix Türkiye'de var garip bir şekilde.
Evet.
Şimdi sen izledin filmi. Ne, nasıl buldun?
Ben beğenmedim. Şöyle.
Neyi beğenmedin? Filmi mi?
Şöyle. Beni hani buradaki videolarla izleyen, tanıyan kaç? beş yüz otuz kişi olduk lütfen. Onu bir şey yapalım.
beş yüz otuz.
Ben birazcık daha e, duygusal davranabiliyorum bazı konularda. Şöyle bir durum var. Şimdi porno. Yani çok tabu konular, evet ortalıkta konuşulmaz. Biz bunun üstüne konuşacağız belki bugün ama tabii canım yok.
Kimse izlemez.
Yani açık açık konuşalım. Herkes izler aslında.
Oğlum kızlar da izliyormuş.
Herkes.
<laughs>
Ama bu film içerisinde bu adamın janrası diyelim birazcık daha birazcık daha sert.
Tarzı.
Ve yani benim bireysel olarak asla search'e aramayacağım kelimeler üzerinden çalıştığını düşünürsek bu filmi izlerken de orada yaşanılanlar bana battı.
Oğlum alan razı, veren razı orada.
Ha evet. Tabii ki bu sektörün olması, bu, bu adamın bu kadar ünlü olmasının nedeni de bu. Bunu arayan insan var.
Var.
Ben bu tarz video istiyorum diyen insan var. Ben bireysel olarak bunlardan biri değilim. Böyle olunca da Selçuk, aslında bizim aklımızda başka bir film vardı. O Netflix'ten kalkmış. Buna geçiş yaptık.
Evet.
Bu filmi keşke izlemeseydim diyorum. Çünkü yani o tek başınayken keyif aldığın bir ortam, aa ne kadar güzel şeyler yaşanıyor orada dediğin videoların arka planında neler oluyor bunu görmüş oluyorsun.
Yani artık pornodan eskisi gibi zevk alamayacağın için bunu istemiyorsun.
Bu tarzlardan değil en azından.
Hmm, anladım.
Yani zaten dediğim gibi araştıracağım bir janra değil. Korku filmi gibi çok tercihim değildir. Ama olursa izlersin ya hani o kadar.
O kadar da değil be yavrum.
Ya bak bir bak, iyi rol yapmak diyoruz ya, bu şey Rocco'dan bahsetmiyorum. Herhangi bir film içerisinde bunlar iyi rol yapamamış diyorsun, izlemiyorsun. Ya da sevmiyorsun filmi. Porno sektöründe de aynı şey var. Hani tamam evet ay ben sosisli pizzanız geldi. Hani İşte borcunuz ama para çıkmıyor mu üstünüzden? Tamam başka türlü öderiz mantığı.
Ya da
Bu, bu hani bir parodi haline, kendi içinde parodi haline gelmiştir zaten.
bir şey söyleyebilir miyim? Benim, benim şeyim, e, favorim şey, e, çamaşır makinesine sıkıştım.
He. O yeni bir şey söyleyeceğim. Oraya gelirim. Bu yeni bir e, janrı oluştu.
<laughs>
Stuck porn diyorlar buna. Ben beğendim bunu. Komik çünkü. Hani bir de hani hakikaten çamaşır makinesi ya da işte böyle bir koltuğun içerisinde böyle şu, tabii tabii şu kadarcık bir noktan kaçmış ve orada takılı kalmışsın mantığında çekilen ama hah, aynen öyle.
İçeride bir kamera var ama böyle suratı görüyor. Bulut kolum mikrofona sıkıştı. <laughs>
<laughs> Arkaya şey müziği. Are you okay step bro falan diye geliyorlar ya.
Step bro bir de.
Tabii canım. Step sis. I got you step bro. Oyunculuktan bahsederken şimdi bu insanların hani direkt aksiyona başlıyorsan tamam otur izle neyse işin gör, onunla bir derdim yok ama bir oyunculuk tabii canım oyunculuk girdiği zaman işin içine bana komik geliyor.
İşini gör.
Tam hepimiz ne için ne için burada olduğumuzun farkındayız. Ama orada görüp hmm falan hani hmm evet havuzları güzel hani değil yani kimse bunu yemiyor ve bu filmde de bu var.
Akademik araştırmalar.
Şimdi bu film içerisinde, Rocco içerisinde bu adam kuzeniyle dolaşıyor. Kuzeni de işte kameramanlık yapıyor. Birazcık da yönetmenlik yapıyor oluyor bu noktada.
O zaman bir dakika, ona gireceksen biraz filmden bahsedeyim ben.
Tamam, oraya girmeden şunu eklemek istiyorum ama. Kuzeni vardı dediğim hani orada hani bir plan yapmaya çalışıyor adam. Diyor ki işte siz şöyle girersiniz, şu açıdan şunu söylersin, bunu bunu yaparsın falan. Rocco oradan şey diyor hani oyuncu olaraktan bakarsan hani normalde hiçbir yönetmen yani çoğu yönetmen kafasında bir plan varsa onun üzerine ilerler zaten. Burada öyle bir şansı olmuyor. Zaten starı olan insan diyor ki aptal mısın? Böyle bir şeyin manası yok. Bir filmi yapıyorsak bizim amacımız belli. Tamam bunun üzerine ilerleyelim o zaman. İşte bunun üzerine bir tartışmalar falan filan var ya filmde.
Evet.
Kuzen kısmından beni rahatsız ediyor. Yani o adamın o adama yazık tabii ki de o adama yazık diyorum.
Yine ezilenin yanındasın değil mi? Mağdur edebiyatı.
Ama o adama zaten yazıkmış. Sen bir bahset bize.
Yazıkmış. Şimdi film başlıyor.
Üstüne neden yazıkmış konuşalım.
İlk önce siyah bir ekran. Daha sonra birazcık şey... E, yani birkaç uzun saniye böyle Rocco'nun penisiyle <laughs> başlıyoruz.
Penis. Penis.
Şimdi Allah var, güzel bir penisi var adamın. Yani böyle hani atıyorum ya estetik bir şeyi var değil mi? Yani bütün kızlar öyle söylüyor.
Sen öyle diyorsan öyledir.
Ya filmdeki bütün kızlar öyle söylüyor. Özel bir penisi olduğunu söylüyorlar.
Hmm.
Rocco hatta kendi penisinden bahsederken bacaklarımın arasındaki şeytan diyor.
Hmm.
Dini bütün bir adam garip bir şekilde bu. Yani sürekli şey Allah, e, Tanrı, işte rahibeler falan anlamadım çok. Şimdi bu çocuk daha Rocco küçük bir çocukken yedi sekiz yaşlarında böyle yavaş yavaş hareketlenmeler oluyor. dokuz yaşında ilk defa mastürbasyon yapma ihtiyacı duyuyor ve bu sırada tam böyle en heyecanlı yerindeyken olayın Annesinin onu izlediğini fark ediyor. Ve annesinin yüzüne baktığında annesi gülümsüyor ona. Bu onu, e, annesinin onayını aldığı izlenimi bırakıyor onda bu olay.
Lütfen.
Şimdi ilk defa böyle bir cinsel deneyim, gerçi ilk olmuyor bu. Çocuklukta daha, e, şeyde iki, bir iki yaşlarında başlıyor dokunmalar, işte keşfetme dönemleri falan ama e, ilk mastürbasyon sırasında anneninle göz göze gelmen ve annenin sana gülümsemesi tabii aslında travmatik bir olay.
Bozar. Bozar bir insanı yani.
Ama onu bozmamış. Baya baya
Aslında bozmuş bakarsan da.
yani anneyle ilgili bir şey var. Sürekli annesinin şeyi, e, hani annemin onayını almam lazım. Annem bu işlere girersem ne yapar? Annem hakkında ne düşünüyor? Hep böyle bir anne lafı var. Bu İtalyan erkeklerinde ama sosyolojik olarak vardır. Hani Rocco tam bir İtalyan erkeği. Bunlar o gereksiz konuşmaları, gereksiz çıkışları bizi de benzetirler ya İtalyanlara.
Hmm. Hmm.
Hani tip olarak değil, böyle embesillik olarak. Yani bu
Yo, tip olarak da benziyorlar bence.
şimdi Rocco, evet belki.
Kuzeni de aynı şekilde.
Daha sonra şeye atlıyoruz. Hani çekim muhabbetlerine giriyoruz. Çekim muhabbetlerinde de şey, işte kızlar geliyor. Klasik erkekler <laughs> geliyor. Hani sonrasını biliyorsunuz da hani kızlarla bir konuşuyor orada. Hani merhaba işte sen nesin, sen ne yaptın, ne zamandır bu işi yapıyorsun? Rocco'nun garip bir iletişim şeyi var benim dikkatimi çeken. Mesela kızlara aynı soruları defalarca soruyor.
Hmm.
Ha, bu senin ilk sahnen mi diyor. Kız evet diyor. Sonra aa diyor ilk sahnen mi? Kız evet diyor. İlk sahnen mi diyor. Kız anal diyor. Nasıl anal diyor. Böyle üst üste üst üste hani meğer kızın ilk sahnesi değilmiş, işte ilk anal sahnesiymiş. Hani bilmiyorum ama kızlar da böyle bir kur yapıyor şey yapıyor. Yani ilk tanışıyorlar, aa merhaba diyor, dudaktan öpüşmeye başlıyorlar.
Ah.
Aa merhaba diyor, hop elini sokuyor kızın ağzına böyle vüt diye böyle.
E, e, tamam o. Evet.
Yani e, bakayım diyor, bütün elim giriyor mu ağzına diyor. Böyle ah şakalaşıyor, bir şaplak atıyor. Kızlar böyle ölüyor, kızlar ona dokunmaya başlıyor. Bir tane kızı şey yaptı, soydu.
Sadece görmek adına.
Çıplak kız. Görmek sonra ellemeye başladı. Arkadan markadan tuttu. Kıza şey diyor ya. <laughs> Sapık ya, sen niye bu kadar ıslaksın diyor. Niye ıslandın diyor. Ha, seni gidi seni falan. Ya böyle bir taksici gibi, böyle bir barzo gibi. Aslında maço bir karakter.
Bence orada, bence orada mesleki deformasyon diyeceğim ben ona. Şimdi bu adam kaç senedir bu işin içinde? yirmi senedir bu işin içinde değil mi?
Evet.
Ha, bu arada filmin de şey olayı var. Hani bu e, Rocco'nun son filmi olacak diye biten bir e, jübile e, filmi, belgeseli.
Evet, jübile yapıyor Rocco. Belgeseli.
Ha, sağ ol. Böyle olunca neden çekildiğini, hani adamın egosuyla bu film ortaya çıktı diye düşünerekten tamam yapılmış olabilir. Bu noktada demin dediğim gibi mesleki bir deformasyon var. Bize tuhaf gelen, yani sosyal normlara karşı.
Sap, yani sapkınlık.
Ha, e, sa- hayır değil aslında. Bu kısım değil. Bence değil. Yani sen bir casting yapıyorsan herhangi bir filminde verirsin e, karşındaki aktöre scriptini, işte senaryonu, der, dersin ki Dersin ki bana bunu çalış, oku, bakalım nasıl e, rol yapabiliyorsun falan filan.
Hı, ha, verirsin deyince.
Buna çalışır, gelirler, okurlar, beğenirsin, alırsın. Karşındaki insan, porno sektöründe de hani eğer karşındaki insanla beraber çalışacaksan neler yapabiliyor ve e, range'i nasıl, ne kadar ne yapabiliyor?
Abi portfolyosunu istesin, video portfolyosunu otursun izlesin yani kıza gel bakayım elim giriyor mu hop diye.
Tamam ama bir şey söyleyeceğim. Her türlü yani sen bugün de Meryl Streep hala bir casting'e giriyor sonuçta.
Ya bak casting'e girmesi ayrı bir şey.
Hayır, tam bundan bahsediyorum. Yani sen orada rol yapman beklenmiyorsa sen orada o rol için aynen ne yapabiliyorsun?
Hmm, o rol için diyorsun. O spesifik rol için mi? Doğru doğru doğru.
Şimdi ben Rocco'nun bir spesifik bir çalışma, e, hardcore çalışma şeyi olduğundan dolayı tamam bunu kabul ederek gidiyor ve insanlar da kızlar da yani onunla çalışmak için can atıyorlar.
Kızlar daha istekli ya.
Bu da demektir ki yirmi senedir Rocco'ya evet gerçekten.
Kızlar teklif ediyor. Evet.
yirmi senedir sektördeysen eğer hani ben bu adamla daha fazla ünlenirim, daha fazla iş yaparım mantığını, daha fazla para kazanabilirim mantığını ve hakikaten de iyi para kazanıyorlar. Bir iki noktada fiyat konuşuldu. Buradaki mesleki deformasyondan da kastım hani yani sen orada kıza bir şaplak attın işte e, ağzına elini komple soktun bilmem ne, bu casting olarak mantıklı olabilir diyorsun. Ya da işte öpüştün bakalım hani nasıl öpüşüyor bilmem ne falan filan görmek adına tamam bunlara bir derdim yok. Ama
Bakalım nasıl öpüşüyor.
bu janra olaraktan ben bireysel olarak izlerken rahatsız oldum. Bu filmi izlerken de rahatsız olmuş oldum kısacası. Ben bunu kastetmeye çalışıyorum. Yani sen o eli sokacaksan sok, bunu izleyecek insan var mı? Vardır illaki. Ama o kızın oradan bir gözyaşı aktı mı benim içim gidiyor anasını satayım. Üzülüyorum lan.
Bir şey soracağım.
He.
<laughs> Sen şimdi empati mi yapıyorsun orada?
O evet.
Peki bir şey soracağım yine. <laughs> Şimdi biz buraya gelmeden önce içeride bir şey konuştuk ya.
Ne konuştuk?
Hani dedin ya böyle bazen bazı sahnelerde işte böyle iki kız, üç kız, bir oğlan falan var.
Evet.
Bir tane kız orada duruyor ona. <laughs>
Şimdi bu bunu neden anlattığımı anlat bence kameraya.
Benim tek hatırladığım şey ne biliyor musun?
Hmm.
Şimdi bir organizasyon var arkadaşlar. Orada iki tane kız, üç tane kız olsun hadi. iki tane erkek olsun. Bir tane kızımız boşta duruyor. Ve o kızı görünce Bulut'un canı sıkılıyormuş, üzülüyormuş. Niye onunla kimse ilgilenmiyor diyor. Ve yani böyle bir de bazen göstermelik böyle kıza bir iki dokunup sonra önünde öbür kızlara devam ediyorlarmış mesela.
Ama yazık değil mi ya şimdi? Hayır, şunu diyorum.
Neyi diyorsun Bulut?
Şimdi iki kızlık bir erkeklik bir sahne var bazen.
Evet.
Tamam.
Evet.
Şimdi bunlar başta çok güzel eğleniyorlar. Başta bir senaryo var, işler kızışmadan önce falan filan ya.
Hı hı.
Şimdi bu noktada işte öpüşmeler oluyor, bir şeyler dokunmalar bilmem ne. Tamam, her şey çok güzel gibi aksiyon başlıyor. Şimdi anamda bir tane penis var değil mi? <laughs> Şimdi bu noktada hani ilgilenmesi gereken, hani kullanması gereken bir tane bayan arkadaşımız, bir tane kadın arkadaşımız oluyor. Böyle de olunca diğer arkadaşımız açıkta kalıyor. Şimdi o, onu ben hani kamerayı genel olarak bu ikiliye genel olarak tutuyorlar. Üçüncü dışarıda kalan ara sıra gözüküyor.
Bu gözükene ben böyle bir ne yapıyor acaba orada diye bir bak- bakar buluyorum.
Ne düşünüyor? Ne düşünüyor?
Yani ne düşünüyor? Oturuyor, izliyor. Yani dur bir iş bulayım, dur o kızla oynayayım falan diye ortama girmeye çalışıyor falan. Hani böyle olunca ben o yani neden oradasın o zaman diye düşünüyorum.
Ya sen niye konsantre olamıyorsun ala- ana olaya?
O olamam ben çünkü o an hani o onun kafasına girmeye çalışıyorum.
Üzdü.
Üzüyor.
Beni de üzdü. Ben senin için üzüldüm.
Üzüyor yani. Ben zaten kendi adıma hep üzülüyorum. <coughs> Covid'ini saçtı.
Bulut'un bu e, küçük empati e, oyunundan sonra yine filme dönersek, belgesele dönersek Rocco'nun bir kuzeni var.
Empati oyun.
Bu arada küçük yaşta kardeşini de kaybediyor Rocco.
Evet.
Bir travması da oradan ama bir kuzeni var ve bu kuzeniyle işte beraber yapıyorlar bu işi. Daha doğrusu ilk başta Rocco kendi oynuyor. Kuzeni de ben de diyor bu işi bankacı adam <laughs> ben de diyor porno işte yıldızı olacağım. Baksana Rocco parayı götürüyor diyor. Fakat her şey hazır. Action'ı Rocco ayarlıyor hatta şeyleri, e, filmi falan. Ama abi de şey bir problem oluyor ve e, işlevini e, yerine getiremiyor. Getirmesi gereken organları. Hatta dublör olarak Rocco'yu kullanıyorlar ve kamera arkasına.
Penis dublörü.
Evet, evet. Ve kamera arkasında kalıyor. Filmleri bu çekmeye başlıyor. Yine Bulut'un orada biraz takılacağını düşündüğüm bir nokta. Rocco adama çok kötü davranıyor. Şimdi adam bayağı konulu işler yapmak istiyor aslında bizim tam tabiriyle.
Evet. Evet. Evet.
Fakat Rocco direkt olaya girmek istiyor.
Hı hı.
Ve aslında Rocco'nun şöyle bir olayı var gerçekten. Bu adam çok tutkulu. Bu adam gerçekten hani e, hani bazı şeyler var, e, pornolar var, porno oyuncuları var, plastik, işte silikon, işte belirli normlarda işte yapılması gerekenler yapılıyor, oyunculuk yapılıyor, aksiyon yapılıyor, daha sonra bitiyor. Rocco'da bu yok. Rocco'nun ne yapacağını gerçekten bilemiyorsun. Planlı bir şey yok. Bu aslında dokümenterde şey belgeselde de onu görüyoruz. Film için anlaşılıyor, konuşuluyor, ne yapılacak, ne çekilecek belli. Son anda diyor ki hayır diyor, bu böyle olacak diyor ve onu yapıyor. Ha, o anda ne geliyorsa onu yapıyor.
Evet.
İşte o bacaklarının arasındaki şeytana aslında şey tasma vuramıyor yani. Değişik bir adam.
Ne güzel konuştun lan.
Teşekkür ederim.
Has.
<laughs> Böyle bir e, yani tutkulu bir adam ve işin garip tarafı bu adam evli. E, hatta hatta evli olduğu kadın e, yani karısı e, sette makyaj ma- yapıyor.
Evet, oraya da girmek istiyorum.
Makyözlük yapıyor.
Evet.
Şimdi orada da şöyle bir itiraf var. O da garibime gitti. Mesela diyor ki bazen kızlar diyor benim onun karısı olduğunu bilmiyor, bilmiyor diyor ve aralarında konuşuyorlar işte bana
Hı hı. Bana neler yaptığını anlatıyorlar falan bilmem ne.
bana öyle yaptı, bana şöyle yaptı dedikodusunu yapıyorlar ama Rocco diyor filmlerdeki gibi bir şey değil, e, eş değil diyor.
Hmm.
Hani biz saatlerce aynı pozisyonda iki saat boyunca seks yapabiliyoruz ve diyor tamamen duygusal ve sevgi diyor ama filmlerde yaptığı ayrı bir şey diyor. Yani o bir oyunculuk diyor. Ama bence Rocco'nun içinde de var öyle bir taraf.
Şimdi bana şunu açıkla. Yani sektördeki insanların belki öyle bir dünyası olabilir ama biz standart insanlar olaraktan senin bir eşin var Ve hadi hanım ben işe çalışmaya gidiyorum diye çıkıyorsun.
<laughs> Mavi donun altın mı?
Ha yani unutma hadi tatlım bunu da çantana koy falan diye içine kondom atıyorsun falan. Hani o mantık bana çok tuhaf geliyor. Ve bunlar için çok doğal aslında. Rocco için değilmiş gibi duruyor aslında ama.
Şimdi ama bu adamlar bu sektörü yaratan adamlar. Yani
Tamam da yani ama yeni jenerasyonlarda da var. Evliler bunlar, çalışıyorlar hala. Evliler bunlar, çalışıyorlar.
şimdi bize çok ters ve uzak bir olay bu.
Evet yani düşünsene evde evde bıraktı.
Yani biz, bizim kültürde zaten.
Ha bir de çocuk var işin içinde bazen.
E bir şeyde yine belgeselin bir parçasında şöyle bir şey var. Yine bir organizasyon, yine bir toplu e, sözleşme işi. E, tam bitiyor, biter bitmez işte herkes birbirini, bir de bitiyor olay, herkes birbirini öpüyor. Aa te- tebrik ederim falan böyle.
Evet.
Ondan sonra kadın dönüyor, "Aa, kızım nerede, buralarda olacaktı" diyor mesela. What the fuck?
What the fuck?
Ya what the fuck yani. Ee, tabii yani bizim kültüre, bizim kişiliklere falan çok e, yabancı olduğumuz şeyler ama acaba buna çok fazla maruz kalınca normalleşiyor mu?
Ay. Yüzde doksan dokuz nokta dokuz tabii ki de ama manyaklık değil.
Ya da bunların hepsi mi manyak?
O, bak milyon psikoloji var insanlarda.
Küçük bir sektör çünkü.
Bunu kabul ederim. Ama bana o kadar ters geliyor ki bu nasıl olabilir ya diye izliyorum insanları. Yani evet benim eşim pornoya gitti, akşam gelecek falan. Hani ne kadar tuhaf.
Hı.
Ya sen burada Türkiye'desin. Erkek kadın ayrımsız bir şekilde senin birlikte olduğun insan, partnerin ya da erkek erkek kız kız fark etmez onunla da yani. Ondan bahsetmiyorum. Hayatında, hayatını paylaştığın insandan bahsediyorum. Gidiyor başka biriyle sevişiyor orada ve sen bunu tamamsın çünkü onun işi diyorsun falan. Hani nasıl bir bakış açısı lan bu? Hani kıskançlığı geçtim.
Hey be erkeğim yürü.
Ee, biz de böyle. Bilmiyorum ya, uzatmak da istemiyorum. Anlamıyorum. Büyük ihtimalle hiç anl- anlayamıyorum.
Rahatsız oluyorsun konuşurken, ben farkındayım senin.
Beni bozuyor. Ben gelemiyorum bu işlere. Son e, şeylere gelelim mi?
Kelly'e gelmek istiyorum.
Kelly, heh, aynen buyur lütfen başla.
Şimdi Kelly çok ünlü bir porno yıldızıymış. Ben daha önce görmemiştim o kızı. Hiç yolumuz kesişmemiş. E, fakat sektörde o da uzun zamandır olan birisi ve hani Rocco standartlarında olmasa bile birazcık daha altında, hani e, ün, ün olarak bir kadınmış bu. Onunla bir son sahne çekmek istiyorlar. Daha önceden Rocco ve Kelly olarak çekilmiş sahneleri var ama hep e, dominant, evet, hep dominant olan taraf Rocco'ymuş.
İlk işleri olarak söylüyorlar zaten.
E, şey, Rocco'nun filmlerinde Rocco hep dominanttır. Yani e, B D S M'ye girecek e, seviyede şeyler ama çok alet kullanmayı sevmez.
Hı.
Daha çok işte yani çok garip bir şekilde işte tokat atar, tükürür, hakaret eder. Ama işte iki tarafın da rızası olan durumlar bunlar. Kelly e, bu sefer Rocco istiyor ki Kelly bunları ona yapsın. Çarmıha gerilmek istiyor Kelly tarafından. Şimdi burada e, dini bir şey olmadığını da söylüyor bunun. Hani bunun işkence olarak e, kullanıyor ve e, domine edilmek istiyor.
Yok, de, o dertleri o değil.
Bu sırada Kelly ile e, bazı röportajlar var. Benim aslında ilgimi çeken kısım bu oldu. Hani şeyi soruyorlar, sen niye bunu yapıyorsun? Niye hep domine ediliyorsun? Niye hep sen e, köle olan tarafsın? Domine ve dominant ve kölelik kısmı var ya. Orada kız şöyle bir şey söylüyor. Kendimi tamamen karşımdaki adama bıraktığım zaman ya da kadına domine edildiğim zaman yapacak hiçbir şeyim kalmıyor.
Hmm.
Ne gücüm oluyor, ne e, karar mekanizmam oluyor ve kendimi yüzde yüz bırakıyorum ve bu beni özgür e, kılıyor diyor ve feminist olduğunu iddia ediyor. Bu fikir e, açıkçası geçmişte olsa saçmalıyor filan derdim ama gerçekten yapacak çaresizlik öyle bir his ki e, iki defa bir defa filan yani yaşadım, e, çok küçük küçük ama en son çok yakın zamanda böyle bir his yaşadım ve bir duygusal e, boşalma yaşadım. Bulut da biliyor. O çaresizlik hissinden sonra işte vücutta bir yere kadar geliyor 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 ve patlama yaşıyorsun. Tansiyonun filan çıktı böyle. Ondan sonra bir rahatlama, bir boşluk hissi geliyor ki inanılmaz bir tatmin.
Hmm.
Ve ben bunu işte, işte böyle garip garip şeylerle değil, hani hayatın içinde bir şeylere canım sıkıldı, üst üste geldi, geldi, geldi ve bir patlama yaşadım. Sonra o rahatlamayı yaşadım ve kadın bu rahatlamayı ona özgürlük diyor, öyle adlandırıyor. Sekste yapıyor ve yaşıyor. Ve bu benim olayım diyor. Ben beni tatmin eden şey bu diyor. Bu çok garibime gitti. Sen ne düşünüyorsun balım?
Bilmiyorum, ben bireysel olarak çok algılayamıyorum. Yani demin dediğim şey, o erkek kadın ayrımı ya da işte Rocco'nun yaptığı bir şey ya da değil olarak bakmıyorum. Yani bak, Fifty Shades of Grey değil mi?
Evet.
Ee, film versiyonu değil, kitap olaraktan söylüyorum. İnanılmaz tutmuş bir kitap ve insanlar, yani çoğunlukla da kadınlar bunu e, aldılar, okudular. Ve hoşlarına da gitti, keyif alındı bilmem ne. Demek ki aslında insanların içinde bir o e, kontrolü bırakma isteği olabilir. Sadece dışarıdan bakaraktan söylüyorum ben. Ben kontrol bırakmayı hiçbir şekilde, hiçbir konuda sevmem. Hatta bu konuda tartışmışlığımız bile vardır Selçuk'ta ya da başkalarında. Onu ben indirmeye çalışıyorum. Hani evet ver fikirlerini falan filan diye.
Peki. Bir şey eklemem lazım.
Ha.
Millions diye bir dizi var. O dizide de çok böyle kontrol e, elinde tutmayı seven bir di- şey savcı var.
Hı.
Ve mesela onun submissive olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Hani evet, karısıyla yaşadığı.
Şeyde, yatak odası olaraktan. Ha. Hı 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 hı.
Yani orada aslında gördüğüm şey, dışarıda bu kadar kontrolü seven insanların sonunda bu kadar baskıdan kurtulmak için mi bunları yaşıyorlar?
Belki de bilmiyorum yani, sorayım ben, cevap gelmeyecek yüzde doksan dokuz ama bir insan hani dışarıda e, bir businessman, businesswoman olaraktan e, işini yaparken eve gelip ben hani submissive olacağım, ben e, şey olacağım.
Hadi mumları eritiyoruz <laughs> diye böyle.
Ha yani bana bunu yap diyenin psikolojisini ben merak ediyorum. Yani algılamak istediğimden bu arada hiçbir şekilde burada bir ne aşağılama var ne bir şey. Sadece hani o akademik çalışma <laughs> olarak düşünmek lazım.
Neden, nasıl ve gidişat nasıl? Çünkü filmlerde de yani özellikle porno için konuşuyorum. Hani doğal değil sonuçta. Senin ne için orada olduğunu belli işte bilmem ne bilmem ne. Sen sokaktan geçen sıradan insan olarak ben sübmisif olacağım, ben dominant olacağım diyen insansan neden böylesin?
İşte hayat bir şekilde getiriyor bunu diye düşünüyorum.
Diyorsun.
Tabii tabii.
Hmm.
Yani ya normal hayatında çok baskıcı, çok güçlü, çok riskli kararlar veren, üzerine çok baskı olan bir adamsın ve bir şekilde bir kaçış yolu arıyorsun.
Hmm.
İşte izlediğim dizide Millions'ta öyle, öyleydi çünkü.
Hmm.
Yani çözümleyebildiğim kadarıyla. Ya da normal hayatta çok silik, üstünde güçler olan ve emir kulu olan birisin ve yatak hayatında, seks hayatında çok dominant olmayı seviyorsun. Ben böyle düşünüyorum.
Hmm. Belki de. Yorumlara yazın lütfen.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Evet gerçekten. Yani bu arada hani hakikaten çok kişi beklemiyorum ama yazan kişilerden de hani e, aklı başında yorumlar olursa okuyup böyle bir hani bilinçlenmek adına e, hayatıma bir şeyler katmasını isterim dürüst olmak gerekirse.
Kimse yazmayacak değil mi?
Ee, evet.
İzleyen varsa ne düşündünüz? İzlediğiniz, keyif aldınız mı? Bizim bakış açımıza ne diyorsunuz? Merak ediyoruz ya. Yani bunları bir de konuşmak zor biliyorsun.
Evet. Dediğimiz gibi yorumlara yazın, üstüne konuşalım. Abone olmayı unutmayın. Parmak atmayı unutmayın. Onları bayağı beğeniyoruz. Ee, ekleyeceğimiz bir şey yoksa bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye bye.
Kendinize iyi bakın. Hey!
Dur o zaman başlığı bulalım.
Penis. <laughs>